Jüt nedir? Beraber bir bakalım mı bakalım jüt neymiş? Fransızca kökenli bir kelimeymiş jüt. İlk defa çoğunuz ilk defa duymuşsunuzdur. İlk defa duyanlar ilk defa duydum diye yazabilir yoruma ya da e, daha önce bilenler ben zaten biliyordum böyle bir videoya ne gerek vardı da diyebilirsiniz. Jüt kelime kökeni Fransızca, gördüğünüz gibi bir bitkidir. Ihlamurgillerden Hindistan ve Bangladeş'te yetişen ip ve çuval yapımında kullanılan liflerinden yararlanılan bitki. İşte bitki şu, adamların şurada e, yolmaya çalıştığı, kesmeye çalıştığı bitki. İşte örülen e, hasır da bu. Liflerinden yararlanılarak yapılmış olan hasır. Evet, bu bitkinin liflerinden yapılan dokumaya da ne deniyor? Jüt deniyor. Bu jüt bitkisi, bu ise jütten yapılmış olan hasır ve dokuma parçası. Evet, jütün ne olduğunu ben de aslında bilmiyordum. Sizlerle beraber ben de öğrenmiş oldum. Sizler de yeni öğrendiyseniz videomu beğenip yorum yapabilirsiniz. Çünkü bugün jüt nedir onu öğrendik.